Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nereye gidiyoruz? Tabii tek kafeye gidiyoruz derken benim bir an da yaklaştırmam. Aktif ya. Arkadaşlar şöyle bir kombin yaptım. Altıma İspanyol paça. Üstüme böyle bir tişört. Aslında bu tişört böyle. Bakın. Tişört. Böyle bir tişört. Burası soğuk olduğu için üstüme de böyle bir ceket aldım. Nasıl olmuşum? Altıma da mor, mosmor bir ayakkabı giyeceğim arkadaşlar. Şimdiden sizden gelebilir. Hem de kızışkam. Kızışkam. Her yere kay. Arkadaşlar canlı yayında bana kalp dediniz mi ben yaparım. İsim okurum söyleyeyim var. İsim okurunuz için açacağım bir gün. Danslar, danslar, dans, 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 da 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 dans, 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 dans. Arkadaşlar bu arada kimse gelmedi. Yani öylesine ben baktım sadece. Yani <laughs> bir şeye baktım da orada. Yani bakın ben camiye gidiyorum. O yüzden artık pek aktif olamıyorum. Bir sürü kursum var. O yüzden pek aktif olamıyorum arkadaşlar. Yani yorumlarınızı da göremeyebilirim. O yüzden üzülmeyin. İki kursa bir yandan gidiyorum. Camiden çıkıyorum. Sonra camiden çıktıktan sonra tabii ödevimi yapıyorum. Ödevimi yaptıktan sonra da benim ezberlemem gereken bir şeyler var. Onları ezberliyorum. Sonra da işte sonra cumartesi pazarları geliyoruz. Yüzmeye gidiyorum. Orada bayağı bir yoruluyorum. Bay bay.